Bunların başında gelen çok yakın canımız, ciğerimiz Özgür hocamız vardı. Selim kardeşimiz vardı. Bunları ailece kaybettik asrın felaketinde. Özgür hocamız bizim hem hocamız hem abimiz, yani baba niyetinde sevdiğimiz kardeşlerimizden, abimizden biriydi. Bu bizim bu seviyeye gelmemizde özellikle beden eğitimi camiasında, beden eğitimi hazırlık kursunda yirmi yirmi beş yıldır emeği olan, e, Kahramanmaraş'ta olsun ve diğer illerde görev yapan beden eğitimi öğretmeni arkadaşlarımızın çoğunun üzerinde emeği vardır. Özgür hocamızın öğrencilere yaklaşımı şöyleydi. Kendi evladından daha ön plandaydı, ailesinden ön plandaydı. Onlar kazanamadığı zaman akşamlar özellikle e, hastaneye kaldırılırdı. Özgür hocam kendisi giderdi yani. Mide ağrısından duramazdı. Kazanamadığı zaman öğrencileri. E, her şeyiyle, öğrencileriyle bütünleşmiş bir abimizdi. Yani bir karıncayı bile incitmeyen insanlardı bunlar.
Özgür Gök bize emeği çok olan, bizi ve bu duruma gelmemize vesile olan güzel insanlardan bir tanesiydi. Ee, üniversite kazanmamızı, beden eğitimi öğretmenimizi, öğretmeni olmamızı öncülük yapan insanlardan biriydi. Ailesine ve kendisine Allah rahmet eylesin, kalanlara sabır versin. Çok değerli bir abimizdi Özgür hocamız. Giden bizden gitti. Camiamız adına çok e, acı bir durum oldu. E, Özgür hocamız olsun, Selim hocamız olsun. Bizden gitti, gidenler bizden gitti. Mekanları cennet olsun. Öğrencilerine baba şeklinde davranırdı. E, herhangi bir sıkıntısı olduğunda gidermek için elinden geleni yapardı Özgür hocamız. Selim hocamız e, bizim e, ve benim özellikle e, çok yıllar önce takım, ben aynı takımda oynadığımız Kahramanmaraş P A F takımında beraber olduğumuz ve daha halen de arkadaşlığımız devam ettiği bir e, abimizdi, kardeşimizdi. O da işte asrın felaketini yaşadık. Hiç ikisi de ailecek e, canlar gitti, çocukları falan.
İkisi de ailece öldü değil mi?
Allah bu ne diyeyim acıyı kimseye göstermesin e, bir daha.
Depremde kaybettiğimiz tüm öğretmenlerimizin gününü kutluyoruz. Öğretmenlerimiz hala kalbimizde. Meslektaşlarımız, özellikle branştaşlarımız var. Bunlardan bir tanesi sınıf arkadaşım. dört yıl beraber okuduğumuz Selim Çetinkaya. Kardeşimiz Maraş futbol camiasına büyük emek vermiş, gençlerimizi yetiştirmiş bir hocamız. Kahramanmaraş Spor'da da çalıştığı zamanında.
E, en son depremden iki hafta önce okul sporlarında küçükler futbol müsabakasına beraberdik. Hedeflerinden bahsediyordu. Tabii takdir Allah'ın, Ya Rabbim e, ona o kadar bir nefes biçmiş. E, İnşallah e, şehit oldu bizim kalbimizde. Kendisini mekanı cennet olsun. Yine diğer bir hocamız Özgür, Özgür Gök beraber e, beden eğitimine öğrenci hazırladık zamanında. Bundan yirmi sene, yirmi beş sene önce beraber çalıştık. Çok içten çalıştırdığı öğrencilere e, bir öyle bir şefkat gösterirdi ki yani öğrenci kazanamadı mı kendisi kazanamamış gibi olurdu. O derecede e, ilgiliydi öğrencileriyle. Allah hepsine gani gani rahmet eylesin. Öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. İnşallah e, memleketimizde Rabbim bir daha böyle e, felaketler vermesin inşallah.